Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş. Üst üste akıl almaz açıklamalar yapıyor. En son açıklaması da şu. İnanç Allah'la kul arasında sadece olmaz diyor. Din yargıya, siyasete, hatta ticarete bile etki etmeli diyor. Yani kadınlar yarım miras mı alacak? Ya da bir kadın bir erkeğin dördüncü hanımı mı olacak? Sayın Ali Erbaş, devamını da söyleyin, söyleyebiliyorsanız. Cumhurbaşkanımız hala istifasını istemedi. Biz de şaşırıyoruz. Bakalım vatandaşlarımız bu konu hakkında neler düşünüyor? Buyurun izleyelim. Diyanet İşleri Başkanı bir açıklama yaptı da bayağı bir tartışmaya sebebiyet verdi. Kendisi diyor ki inanç Allah ile kul arasında sadece...
Keşke, keşke de yapmasaydı. Ke- keşke de yapmasaydı.
Duydunuz değil mi?
Ee, tabii keşke de yapmasaydı. Ee, yanlış yaptı bana göre. Çünkü Türkiye laik bir ülke. Laik bir ülkede pek çok insan yaşıyor. Çe- çeşitli mezheplerden insan yaşıyor. Çeşitli dinlerden insanlar yaşıyor. O gerek de yoktu bana göre ama bilemiyorum nedir.
Böyle bir açıklamayı yapabilecek kafaya nasıl ulaştı efendim? yüzüncü yıla gireceğiz neredeyse. Hala adam beş yüz bin yıl önceden.
Bilemiyorum. Herhalde politik irade öyle istiyor. Öyle yapacaklar diye.
Gerçekten böyle bir şey olabilir mi peki? Böyle bir şey bir gün olabilir mi gerçekten? Böyle bir şık var mı Türkiye'de?
Valla Türkiye, Türkiye din devletine dönüşemez diye düşünüyorum. Yani e, onun istedikleri olmaz diye düşünüyorum. Şöyle tahmin ediyorum ben, e, umarım tahminimde e, yanılırım, oy almak için yapıyorlar diye düşünüyorum. Keşke de e, yanılsam yapmasalar. Gerek de yok. Çünkü abicim bu ülkede Aleviler yaşıyorlar, Hristiyanlar yaşıyorlar, Mecusiler yaşıyorlar. Daha pek çok e, mezhebe inanmayanlar da yaşıyorlar. Ateistler de yaşıyorlar. Yani gerek yok. Çünkü e, Cumhuriyet kurulalı aşağı yukarı yüzüncü yıla giriyoruz. doksan sekiz yıl olmuş. Bunun münakaşasını yapmak bana göre yersiz. Hiç de gerek yok. Herkes istediği gibi dinini yaşasın, inancını yaşasın, istediği namazını kılsın. Camiler kapalı değil, kiliseler kapalı değil. Her yer açık. İsteyen istediği ibadetini yapsın abicim. Hiç kimsenin kimseye, elhamdülillah Müslümanız. Biz de elimizden geldiği kadar ibadetimizi yapmaya özen gösteriyoruz. Ama işi, işe politika bulaştırmak bana göre yanlış.
Yani laiklik görüşüne karşı yanlış bir cümle bu. Bence din ve devlet işleri ayrı olmalı. Din Allah'la insan arasında olmalı. Herkesin dinini sorgulama hakkını ben doğru bulmuyorum bence.
Böyle cesaretli bir açıklamayı nasıl yaptı başkan?
Ben
Ee, Diyanet İşleri Başkanı zaten biraz kendi kafasına göre şeyler yapıyor. Din Allah'la kul arasında değil herhalde. Halktan alınan vergilerle lüks otomobiller, gemicikler, yatlar falanla daha pekiştiriliyor sanırım bunlara göre. Bunu düşünüyorlar. Yanlış bir açıklama. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı da çok yanlış bir açıklama. Dinin siyasete veya yargıya girmesine çok karşıyım. Din kul ve Allah arasındadır. Ve hani ülkede Müslüman olmayan kişiler de var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları. Hani ticaret falan da diyor. E gayrimüslimlerle ticaret de mi yapılmayacak? Çok yerinde olmayan uygunsuz bir açıklama olarak düşünüyorum.
Faiz dinimizce haram bir şey ve TOKİ'lere olan faizlere helal denmiş bir Ülkede yaşıyoruz şu anda.
Evet, ya istediklerine göre vites değiştiriyorlar.
He, abi ya Kur'an'a update getiriyorlar yani bildiğin.
Bazen geri
Ben buna bir şey diyemiyorum. <laughs> Bunların yüzünden bilmem kaç insan ateist olduğunu duydum ben arkadaşlarım da dahil. Vallahi bilmiyorum abi.
Çok kişi dinden mi çıktı diyorsun bunlar yüzünden?
Yani ben ben çok duydum abi bunun hakkını.
İnanç Allah'la kul arasında olması gerekiyor. Siyasetin alakası yok. Yargıda hiç alakası yok. Bence çok saçma bir açıklama. Kabul etmiyorum öyle bir şey.
Peki, sağ olun efendim. Sağ olun, saygılar.
Rica ederim.
Ben aynı fikirde değilim tabii. Devletin sistemi laik, anayasada laiklik yazıyor. Hiçbir görüşüne katılmıyorum Diyanet İşleri Başkanı.
İstifa eder mi bu açıklamadan sonra?
Hiç zannetmiyorum.
Bayağı bir tepki geldi. Etmez.
Etmez zannetmiyorum.
Belki Cumhurbaşkanımız istifa et. Bu ne biçim açıklama yahu der.
Yo, bence demez öyle bir şey. Hiç zannetmiyorum. <laughs> Böyle devam eder.
Sağ ol.
İyi günler.
Din ve bizim yaşadığımız şu anki ortam, herkesin yaşantısından herkes kendi sorumludur. Hayat bize neyi gösterir, neyi yaşatır orasını bilemeyiz. Herkes kendinden sorumludur. Yani biz e, Atatürk ilkelerini yaşayan insanlarız. Bizler neyi yaşayacağımızı, neyi yaşamayacağımızı bilen insanlarız, bilen milletiz. Biz Türk milletiyiz. Ayrışım bize göre ters. Bu ülkede herkes bir, eşit. Herkes de eşitliğe sahip olmak zorunda. O öyle olmuş, bu böyle olmuş. Herkes dinini yaşar. Kimi Hristiyandır, kimi ecnebidir, kimi bilmem nedir. O bizi bağlamaz. Biz kendi yaşantımıza bakacağız. Hayat ne kadar güzel, bunu yaşamasını bileceğiz. İnsanlar birbirlerini sevdikten sonra baktığın zaman her şey güzel olur kardeşim.
Yani hayatımızı cehenneme çeviren bu açıklamalara karşısınız. Yani onu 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 duydum.
Aynen yani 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 yani.
Peki.
Kişinin kendisiyle sorumludur. Allah'la kul arasındadır benim bildiğim inanç. Yani siyasete mi yansıtmış?
Yani şöyle mesela kız kardeşiniz mirastan yarım alacak, siz tam alacaksınız. İşte kadının şahitliği yarım, bunun devamı bu. Yani lafı eğme, eğmeye bükmeye gerek yok. Çünkü kendi meallerinde böyle açıklıyorlar.
Ben öyle düşünmüyorum ama yani Allah'la kul arasındadır.
Şimdi bu açıklama efendim anayasal bir suçtur. Anayasanın ilk üç maddesi değiştirilemez, teklif de edilemez. Laik, sosyal ve hukuk devleti. Ama Diyanet İşleri Başkanımız, laik ülkeden maaş alan Diyanet İşleri Başkanımız bunlar boş muhabbet dedi. Nasıl diyebiliyorlar bunu? Cumhurbaşkanımız niye kızmadı?
Yani söylerim de şimdi buradan söylemeyeyim.
Gözleriniz konuşuyor. Teşekkür ederim.
Dini kurallara yönetilen bir ülke daha güzel olur yani. Herkes yani işinde gücünde Allah'ı unutmamalı yani. Şu an nereden baksan kaç milyon var ülkede? seksen milyon var yani, öyle diyeyim ben. seksen milyonun yetmiş milyonu Allah'ı unuttu şu an yani abi.
Peki mesela dini kurallar olduğunda başımıza neler geleceğini az çok kestirebiliyor musun? Mesela bir kadın bir erkeğin dördüncü hanımı olabiliyor. Sonra kadınlara mirastan yarım hak düşüyor.
Evet. Evet. Bence bence abi çok iyi.
Kadının, bunlar iyi mi sence? Nasıl yani?
Neden? Mesela kadın var, kadıncık var abi. Gariban şimdi bir kadını görüyorsun abi, sen tabii varlıklı bir insansın. Dört tane şimdi kadınla evlenebilirsin. Neden? Çünkü onlara da bir kapı açıyorsun abi.
Yani peki şöyle soralım mı soruyu?
Onlara da bir ev açıyorsun yani.
Ama ağır oluyor böyle deyince. Şimdi sen daha bekarsın. Yarın bir gün bir kızın olsa kızını verir misin? Bir ikinci, üçüncü hanım olarak birine Allah serbest etti diye o adamların anlattığına göre.
Vallahi garibansam veririm. Ama zenginsem Evlensin bir adamla. Adamın durumu yoksa ben ona yardımcı olurum yani. Öyle söyleyeyim ben abi.
Saygı duyarım, herkesin kendi fikri. Ben istemem öyle bir ülkede yaşamak ama senin kendi fikrin tabii.
Aynen. Ben öyle istemirdim ama şu an ülke çok kötü. Çok kötü.
Bu şu anki ülkenin kötü olmasının sebebi Allah'ı unutmak mı diyorsun sen, yoksa başka şeyler mi var altında?
Allah'ı unutmak bir. Nasıl desem sana abi çok karışık bir şey yani. Allah'ı unuttular. Yani görüyorsun yani giyim tarzlarını falan. Yani abi benim için güzel değil, ben sevmiyorum böyle şey.
Abi güzel değil mi işte böyle ya? Sen diyorsun örtülü mü?
Bakıyorum abi.
Örtülü mü olsun istersin? Örtülü daha mı?
Örtülü değil yani, edepli giyinmeleri lazım abi. Bir insan kendini bilmeli. Bakıyorum abi böyle giyinip geziyorlar. Yani çok ayıp. Sonra diyorlar taciz tecavüz ettiler. Erkeklerden hepsini yeniliyor abi.
Ama o olmaz. O başka konu, o başka konu.
Hayır onu demek istemiyorum ben şimdi.
Kısa giydi diye tecavüze uğramıyor. Tecavüz eden sapık olduğu için tecavüze uğruyor. Çünkü Suudi Arabistan'da, İran'da da sürekli tecavüz ediyor. Burka giyiyor kadın. Afganistan'da da sürekli tecavüz oluyor. Kadın yüzünü bile göstermiyor. Orada erkeğin şerefsizliği o. Kadının açık giymesiyle değil.
Ha orada orasını orasını bilmem ben ama.
Anladın değil mi? Bak bunlar çok önemli şeyler. O kelimeleri okuyup siz gibi gençleri biraz böyle yıpratıyorlar.
Orasını bilmem ama abi.
Sakın inanmayın kardeşim. Gönlünü temiz tutan adam ne Allah ha inansa inanmasa fark etmez. Gidip tecavüz etmek nedir? Suç işlemek nedir? Bir insanın gönlünü kırmak bile kötüdür, öyle değil mi?
Abi bir kalp kırmak Kabe'yi yıkmaktan günah biliyorsun.
Abi ben sana şimdi şöyle söyleyeyim. Ben doksan dokuz doğumluyum. yirmi iki yaşındayım şu anda. Ben şu an ülkenin <laughs> durumundan hani e, gerek din olsun gerek siyaset olsun memnun değilim. Neden değilim? Ailemin durumu iyi çok şükür. İnsanlar genelde e, senin kanalında izlediğim zaman hani hep görüyorum. Belli başlı partiyi destekleyen insanlar futbol takımı tutar gibi e, fanatiklik yapıyor. Yani Türkiye'deki siyaset, din bu tür konularda bizim daha gelişmemiz gerekiyor. Neden dolayı? Şundan dolayı. Bakıyorsun şimdi karşısındaki e, insanı anlamaya yönelik hiçbir çaba sarf etmiyor insanlarımızın çoğu diye düşünüyorum.
İyice bencilleştik mi bazı konularda diyorsun? Empati yeteneğimizi mi kaybettik yani?
Yani abi bu çok aslında farklı sebepleri var. Aile eğitimi, ondan sonra kişinin kendisini geliştirmesi, aldığı eğitim, büyüdüğü coğrafya, bunların hepsinin etkisi var. Ben şunu da söyleyeyim, ben yaklaşık reşit olduğumda yani on sekiz yaşına geldiğim süreye kadar C H P'ye vesaire de daha sempatik bakıyordum. Ama şu anki e, siyasetin ve genel olarak ülkenin değerlendirmesini yaptığımda kendi çapımda açıkçası şu an hani hangi partiye güveneceğimi ya da gerçekten hani bu dinle ilgili konuşmalar da hani kime inanacağımı şaşırdım. Çünkü siyasal İslam çok fazla var bizim ülkemizde. Hani din çok kullanılıyor. Hani Cumhurbaşkanımızın da hani bir sözü vardı, daha önce senin videolarında da görmüştüm. Din kisvesi altında bu ülkede hani insanları sömürmeye çalışanlara izin vermeyeceğiz diye, ama hani biraz insanlar gözünü açıp böyle haber kanallarına vesaire baktığı zaman neyin ne olduğu belli oluyor. Yani çok fazla böyle bir şey söylemeye gerek yok. Sorduğun sorunun da cevabını hani bu söylediklerimle verdiğimi düşünüyorum yani. Çünkü dediğim gibi hani e,
Ali Erbaş cesaretini buradan alıyor diyorsun yani, bu anayasanın maddelerine karşı konuşma yaparak.
yani abi şöyle söyleyeyim, anayasa olsun, meclisteki e, gündeme gelen işte belli başlı maddeler olsun. Hani insanlar hep böyle kendi fikirlerini karşısındaki insanlara kabul ettirme çabasında. Eğer hani e, insanlar desteklediği fikirlere karşı başka insanlar e, ses çıkartıyorsa da işte Ne oluyor? İşte FETÖ'cüsün, vatan hainisin gibi suçlamalarla hani karşılaşıyorsun. Bunlar da hoş değil yani. Dediğim gibi hani insanlarımızın farklı görüşten gruplara karşı genel olarak daha saygılı, daha anlayışlı olması lazım. Gerek din konusunda, gerek bu söylediğim siyaset çerçevesi arası içerisinde.
Ümidimiz senin bu anlattığın gibi bir ülke olmamız kardeşim. Umarım en yakın zamanda oluruz.
Umarım.
Ağzına sağlık.
Umarım.
Vallahi ben şimdi Diyanete inanmıyorum artık. Her şeyi kılıfına uydurmuşlar. Kim e, kukla gibi ellerinde oynatıyorlar. Diyanet olsun, başka insanlar olsun. Bu böyle ki. Yani şu anda insanlar kukla pozisyonda bence. Kimse düşüncesini açıklayamıyor.
Korkuyor diyorsun.
Tabii ki korkuyor ama ben korkmuyorum çok şükür. Allah'a bir can borcum var. Hiçbir şeyden korkmuyorum da. Yani bitik, Türkiye bitik, gerçekten bitik. Diyoruz ki ölelim, toprağın altına girelim, rahat edelim artık. Yani konu bence o. Çünkü kimsenin yaşama isteği kalmadı ki. İş yok, aş yok, yemek yok. İnsanlar aç, iş bulamıyorlar.
Bir de her gün siyasi tartışma oluyor, farkında mısınız? Eskiden yoktu böyle. Her gün, her gün televizyonlarda kalkıyoruz.
Evet, evet.
on yaşındaki çocuklar bile siyaset konuşuyor artık.
Evet, çünkü işimiz gücümüz o oldu artık. Diyorlar ki durum ne zaman düzelecek? Ya düzel, yani ben düzeleceğini sanmıyorum da. Ya ben zaten başımızdakilerin artık gitsinler, Allah aşkına gitsinler, bir değişiklik diyorlar ki benim sinir olduğum nokta şu. Kim daha iyi olacak da kim daha iyi gelecek? Ya denemi, denemiyorsunuz ki. Nereden bileceksiniz? Sürekli aynı insan, sürekli aynı insan.
Tabii o da var.
Ben istemiyorum artık, gitsin. Bir değişik, hani ne kadar da kötü gelse başımızdakinden kötü geleceğini ben hiç sanmıyorum.